Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size dilimin döndüğü kadar hareketli DJ isimleri nasıl yazılır onu anlatmaya çalışacağım. Umarım sizin anlayacağınız şekilde anlatabilirim. Şimdi arkadaşlar programı Google'dan buluyorsunuz, indiriyorsunuz. İndirdikten sonra karşınıza şöyle bir şey çıkacak. Yani 3D XARA diye bir şey çıkacak. Bunu bilgisayarınıza kurduktan sonra üstüne çift tıklıyorsunuz, açıyorsunuz programı. Şimdi bunu açtığınızda şunu kapatıyorsunuz, şunu da kapatıyorsunuz. Evet arkadaşlar, böyle bir sayfa geldi karşıma. Ben şuradan şu renge de tıklayayım. Renkleri de ve butonları şuraya gözümün önüne alayım. Şimdi arkadaşlar şunlar yazının aldığı şekli gösterir. Yani ne şekilde yazmak istiyorsanız bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben şuradan göstereceğim size. Şimdi programı azıcık genişleteyim şöyle. Biraz da böyle genişleteyim. Daha net görüksün, daha net anlaşılsın. Sizler daha rahat hangi butonlara nereye bastığımı görebilirsiniz diye. Şimdi arkadaşlar şurada A yazan yere tıklıyorum. Şu sayfa açıldı karşıma. Bu sayfadaki şu yazıları siliyorum. Seçili konuma getirdim. Delete dedim, sildim. Şimdi peki buraya biz ne yazmak istiyorsak, yani hangi DJ ismini yazmak istiyorsak onu yazıyoruz. Ben kendi adımı yazayım. Gördüğünüz gibi kendi adımı yazdım ben. Şimdi arkadaşlar şurada bakın hangi fontta yazmak istiyorsanız o fontu seçiyorsunuz. Bakın burada değişik değişik fontlar var. Buradaki fontlardan kendi beğeninize göre hangi fontu seçmek istiyorsanız buradan o fontları seçme şansınız var. Burada bir sürü font var. Yani bu programda yüklü olan bütün fontları kullanabilirsiniz. Yani kafanıza göre artık seçebilirsiniz. Hangisini seçmek istiyorsanız. Ben mesela şunu seçeyim. Burada kalsın. Yani nasıl olsa sonuçta sadece görüntü olarak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tıkladık, yazımız geldi. Yazmak istediğimiz yazı geldi karşımıza. Şimdi arkadaşlar bakın şuradan Color Optics diyor ya, buna tıkladığınızda eğer kapalıysa açtığınızda şöyle karşınıza renk vermek için şeyler gelecek. Buradan işte renkleri seçebilirsiniz. Nasıl bir renk vereceğinizi.
Bunlardan böyle kafanıza göre, yazmak istediğiniz şeye göre, mesela şurada farklı bir arka plan verebilirsiniz. Şuradan light'lara girersiniz. Light'la bakın bu da farklı şeyler verebilirsiniz. Buradan Light 2 biraz daha farklıdır. Light 3 biraz daha farklıdır. Yani seçmek istediğiniz şeyler bakın. Burada hemen kendisini gösteriyor zaten. Şimdi arkadaşlar şurada bakın. Şurada bir lamba işareti var. Şimdi bu lamba işaretine tıkladığınız zaman şurada bakın 3 tane ok çıktı. Bakın şu mesela başka bir rengin oku, şu başka bir rengin oku, bu da başka bir rengin oku. Şimdi bu okun üstüne geldiğiniz zaman şöyle tutup çevirdiğiniz zaman bunu bakın arkadaşlar yazıdaki değişiklikleri görüyorsunuz. Neler değişiyor. Şuraya alalım. Uzaklaştırınca, yakınlaştırınca bakın gördüğünüz gibi şunu mesela tutuyoruz. Bakın bu arkadaki rengi değiştiriyor. Dikkat ederseniz. Efendim şunu tutuyoruz. Mesela bu en üstteki yazının rengini değiştiriyor. Evet arkadaşlar, şimdi yazımızı yazdığımızı varsayıyoruz. Ayarlarımızı verdiğimizi varsayıyoruz. Arkadaşlar şunları karıştırarak bulabilirsiniz. Neyin neye yaradığını. Bakın bunu böyle tutup açtığınız zaman yazının işte arasındaki boşlukları artırıyor. Ya bunları işte bu şekilde böyle karıştırarak bulabilirsiniz. Bunların neye yaradığını. Şimdi buradan şurada da aynı şeyler var. Bakın buna tıkladığım zaman yazının içini boşaltıyor. Yani bu tür şeyleri, bunları karıştıra karıştıra bulursunuz. Burada buraları pek kullanmazsınız sanmıyorum zaten. Burada yazının aldığı şekilleri değiştirebiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi kenarlar, konturlar falan geliyor. Bunları işte böyle kafanıza göre tek tek deneyerek hoşunuza giden bir şekli yazınıza uygulayabilirsiniz. Mesela bakın burada farklı bir yazı stili geldi. Burada farklı bir yazı stili. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bunları karıştıra karıştıra bulacaksınız. Kendi kafanıza göre. Yalnız size söylemek istediğim tek şey şu. Bu Show Options'ı açtığınızda şunu kaldırmanızı tavsiye ederim. Şimdi bakın bunu bu tik işaretli olduğunda yazının arkasında bir gölge çıkıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu gölge temada rahatsızlık veriyor. Bunu kaldırırsanız daha net olur. Buradan şunu seçerseniz burada değişik şeyler var. Bunları da tabii böyle karıştıra karıştıra bulacaksınız. Mesela şuna tıkladığınız zaman atıyorum şunu bir vereyim. Bakın gördüğünüz gibi yazıda değişiklikler oluyor. Veya şunu vereyim. Şunu seçelim. Veya ne bileyim başka bir şey seçelim. Şunu seçelim. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Yani <clears throat> bunları siz seçe seçe, kurcalaya kurcalaya kendiniz bulacaksınız. Şöyle bir şey vereyim. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani bunlar şunu kaldırdığınız zaman kendi ilk yaptığınız şekle gelir. Şurada burayı açtığınız zaman animasyon options, yani hareket <clears throat> animasyonu buradan belirler. Şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Karşınıza böyle bir sayfa açılıyor. Bu sayfada yazdığınız yazının hangi animasyonda çalışacağını seçiyorsunuz. Bakın arkadaşlar, böyle işte bunları seçiyorsunuz buradan. Nasıl kaydetmek isterseniz, bunlardan hangisini beğenirseniz ona göre burada tek tek bunları deneyip kafanıza göre hangisi size uygun düşerse, görüntüsü hangisi hoşunuza giderse onu bırakabilirsiniz. Bakın böyle tek tek deneyebilirsiniz bunları. Ben mesela bu olsun diyorum. Tıkladım, aç dedim. Bakın gördüğünüz gibi buraya geldi. Şimdi arkadaşlar şurada bir sürgü var bakın. Bu sürgü yazının boyutlarının şeyini değiştirir. Yani konum şeklini değiştirir. Şu sürgü yine aynı şekilde yazıda farklı bir konum verir. Bunu artık siz kendiniz, kendi kafanıza göre seçersiniz. Evet arkadaşlar, yazmak bu kadar basit. Şuradan file'a tıklıyorsunuz. Export animasyon, yani çıkış, animasyona çıkış alıyorsunuz. Şurada Masa üstünü seçiyorsunuz. Buradan mesela isim yazıyorsunuz. Poyraz diye yazayım. Evet, şimdi bunu kaydet dedim. Şimdi arkadaşlar buraya şu sayfa geldiğinde şu alttakini işaretleyin. Üsttekini değil de alttakini işaretleyin. Burası da birisi yazının genişliğini belirler. Birisi yazının uzunluğunu belirler. Bunu kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Yani şu 200'ü 300 yapabilirsiniz. Veya 150 yapabilirsiniz. Şu 100'ü 80 yapabilirsiniz. 120 yapabilirsiniz. Kafanıza göre. <clears throat> Pardon. Bunu da şuradan kaydet dediğiniz zaman buraya kaydeder masa üstüne. Bununla işimiz bitti. Şimdi bu soruyor. Diyor ki kaydedeyim mi bunu diyor. İleride kullanır mısın tekrar diyor. Eğer evet derseniz ileride tekrar üzerinde çalışma imkanınız olur. Hayır derseniz siler atar. Evet arkadaşlar, sildi attı. Gördüğünüz gibi yazımız buraya geldi. Biz hangi boyutta yaptıysak o boyutta. Tabi bu şu kasılmalar, yani şu silinmeleri önleyebilirsiniz. Ya bu modeli kullanmayıp da başka bir model kullanırsanız şu silinmeler, şu kaybolmalar olmaz. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. Umarım işinize yarar. Bu videonun da sonuna geldik. Şimdi bu videoyu da kaydedelim. Sizin kullanımınıza sunalım. Da kaydetme düğmesi nereye gitti? Evet arkadaşlar, bunu da kaydettik.